Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar sekiz on beş Nisan haftasında neler yaşayacaksınız? Hangi enerjiler altında olacaksınız? Bunun için bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Güneş tutulmasını paylaştığım kanalımda mevcut. Sizin burcunuzla ilgili etkilerini merak ediyorsanız muhakkak bunu da izleyin ki hayatınızdaki değişecek alanları da orada tespit edebilirsiniz. Şimdi bu açılımda e, bu hafta hangi etkiler altında kalacaksınız ona bir bakacağız. Önemli değişimler artık tabii ki güneş tutulmasıyla yaşanmaya başlanmış olacak. Astrolojik olarak da hangi özellikle gezegenin etkileri altında olacağınıza da bakacağız. Bakalım boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar bu hafta neler yaşayacak? Şimdi öngörülerime dayanarak şunu söyleyebilirim öncelikle. Sevgili boğalar, böyle e, bir ateş var içinizde. Heyecan, istek, e, kendinizi öne çıkarmak, göstermek isteği içerisindesiniz. Hayatınız sanki bazı sınırlar ve kalıplar içerisinde yaşıyor ve siz de bunun içerisinde sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Daha çok böyle kendini aşma, gösterme, e, öne çıkartmak, e, kabiliyet ve yeteneklerini göstermek ile ilgili olarak heves ve istekli enerjiler içerisinde olacağınızı görüyorum. Bakalım kartlarım sizin için neler söyleyecek. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşın. Birlikte büyümeye devam edelim. Benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Özellikle açılımda kendinden bulduğun noktalar varsa beğeni ve yorumlarla da bunu belirtmeyi lütfen unutma. Bakalım bu hafta boğalar neler yaşayacaklar. Kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay videolarınızı izlerseniz, notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Sevgili boğalar, bu hafta neler yaşayacak? Hangi etkiler altında kalacak? Güneş tutulmasından sonraki hafta olduğu için artık bazı şeyler değişmeye başlayacak hayatınızda. Evet, e, astrolojik olarak kehanet kartlarımıza da bir soralım bakalım hangi özellikle gezegenin etkileri altında kalacaksınız bu hafta.
Boğalar. Kartımızı çektik. Evet. Biraz inatçı etkiler var bu hafta. Sevgili boğalar, kendini yalnız hisseden boğalar, toplumdan dışlanmış hisseden boğalar ya da bir şekilde toplumdan ayrı soyutlayıp kendini yalnızlığa iten boğalar. Bu hafta yalnızlığınızla yine baş başa içerisindeyken böyle kendi içinizde kendinizi daha didikleyeceğiniz, nerede değerliyim, kıymetim nerede biliniyor, daha böyle yine sessiz bir ortam yaratıp kendinize, kendinizle baş başa kalacağınız, hayatınızla ilgili olarak aslında hangi alanların e, ya da kendi içinizde yaşadığınız hayatta neyin eksikliğini duyuyorsunuz? İşte bunu araştıracaksınız, kendinize soracaksınız. Işığınızı kendi içinize yansıtırken diyeceksiniz ki e, hayatımı daha değerli yaşamak, kendimi daha değerli hale getirmek ya da hayatımda böyle e, eksik bıraktığım bazı şeyler ne var? Ya da bilmediğim hangi konular var? Bilgisel anlamda eksik olduğum hangi noktalar var? Biraz da bu enerjiler altında olacaksınız. Kendi içinize döneceksiniz. Kendinizi sorgulayacağınız bir hafta olacak. Uzun zamandır eğer bir konu hakkında bir emek verdiyseniz, çalışmanız olduysa iş hayatıyla olabilir, kendi işiniz olabilir. Bir çalışma düzeni içerisindeyseniz ya da e, özellikle böyle arkadaşlıkta da emek veriliyor sonuçta. Özel hayatta da emek veriliyor. Ama sizin hem arkadaş hem de iş hayatıyla alakalı olarak biraz da böyle emeklerinizin karşılığını almak isteyeceğiniz, yavaş yavaş bunların kıpırtılarını hissedeceğiniz bir dönem olacak. Bu hafta özellikle e, bilgiler üzerinden test edileceğiniz, sanki hani hayatın bir sonraki aşamasına geçebilmek amaçlı bir şeyde takılı kalınmış. Onu bulacaksınız. İleri neden gitmiyor? Ben daha iyi şartlar altında yaşamak için neye sahip olmalıyım? Bilgi olarak neye eksiğim var? Bunu tespit edeceksiniz aslına bakacak olursanız. Belki eğitimsel anlamda, belki de hayatı yaşama anlamında kendinizi bir şekilde sınayacaksınız. Çalışma içi hayatı içerisinde bulunanlar varsa, çalışanlar kendi adına ya da bir işletme içerisinde paranızın artacağı, daha çok çalışmanın hevesi içerisinde bulunurken bir şekilde bir firmada çalışıyor olabilirsiniz, özel sektörde çalışıyor olabilirsiniz, kamuda çalışıyor olabilirsiniz. Terfi ve zamların hayatınıza akıp gelebileceği, belki de maaş farklarının da hayatınıza akıp gelebileceği bir hafta olacak sizin için. Kaderinizi değiştirip değiştirmeme konusunda bir karar verme niyetinde olabilirsiniz. Belki çalıştığınız işi, çalıştığınız yeri bu anlamda değiştireyim mi, değiştirmeyeyim mi diye düşünebilirsiniz. Ya da iş yerinizle ilgili olarak kendi işiniz varsa bu konuda da aslında bir kader döngüsü içerisine gireceksiniz. Önemli bir karar vereceksiniz. Bu hmm, Nisan ayı yorumlarında da ve özellikle e, bu ayki açılımda da görünmüştü. Sizin kadersel anlamda bir değişikliğiniz, değişiklik yaşayacağınız ama bunun sizin seçimlerinize bağlı olacağı görünüyordu. Kafanıza taktığınız, büyüttüğünüz, takıntılı olduğunuz bir konu bu hafta gelip sizi bulacak. Artık hani bu aslında boşu boşuna takıntılı olduğunuz bir konu. Kendinizi boşu boşuna mutsuz ettiğiniz bir durum aslına bakacak olursanız. Biraz da böyle etrafınıza bakmayı, e, takıntılı olduğunuz konudan kafanızı kaldırmayı düşünürseniz çok daha iyi olur. Boşu boşuna bir konu hakkında takılmış kafası gidiyor diyor. Belki de bir şeye saplantı haline getirdiniz hayatınızda. O da sizi mutsuz ediyor. Bunu da bulabilirsiniz bu hafta aslında. Hızlı bir gelişme yaşayacaksınız bu hafta. Aniden artık kendi hayatınızda öne çıkmak, kendi hayatınızda kendinizi göstermek, daha özgür hissetme anlamında bir şekilde ön planda olmak ihtiyaçları içerisinde olurken çok ani bir gelişme yaşanabilir. Bir anda bir şeye karar verebilir ve kalkışabilirsiniz. İşte böylelikle kaderinizi değiştirmiş olacaksınız. Ama bu kararı verirken bir şekilde doğru mu verdim, yanlış mı verdim diye de bir takıntı yapabilirsiniz. Yapmayın. Kararınızı uygulamaya geçeceksiniz. Hayatınızı bir sonraki hamleye hazırlayacaksınız. Ama bu arada bu hafta özellikle bir işte çalışıyorsunuz diyelim ki o işte bilmediğiniz bir konuyla karşılaşabilir ve bilginiz testten geçebilir. Sonra siz kendi işinizde çalışıyor olsanız da orada bilmediğiniz bir iş gelebilir, bir anlaşma da olabilir ya da bir kişi size bir soru sorabilir ve siz o şeyi bilmediğinizi keşfedebilir. Bununla ilgili de bu hafta araştırmalar içerisine girebilirsiniz. Bilgi sınanması, neyi biliyorum, neyi bilmiyorum aslında. Sanki bu sınamalar hayatınıza akıp gelecek görünüyor. Böyle arkadaş olarak sosyal platformda da olabilir, yakın çevrenizde de olabilir, kafaca anlaştığınız kişilerle bir araya gelebilir. Belki bir davet alabilirsiniz, bir yere gidelim derler ya da bir şekilde bir kutlama vardır, ona davet alabilirsiniz. Orada da e, keyifli dakikalar geçireceğiniz görünüyor aslında bu hafta size olumlu enerjiler var. Sadece daha çok kendinizi bulmak, e, kendi içinde kendini araştırmak, e, geçmişte e, Sanki sünger çekmek e, kişilere ya da bir şekilde bağlantıda olduğunuz işlere. Kendi içinize kapanacaksınız. Yalnız hissediyorsunuz. Yalnızlıkla birlikte bu yalnızlık size iyi gelecek ama aslında işte hayatınızda neyin eksik olduğunu anlayacaksınız. Şimdi astrolojik olarak bakalım. on ikinci eviniz aktif olacak bu hafta. Özellikle kötü karmayı kırıyorum. Hayatınızda işte bir kadersel döngü yaşayacaksınız ve kötü giden, bir şekilde kendini böyle kısır döngü şeklinde tekrar eden, geçmişte yaptığınız bir şeyin önünüze sürekli gelmesi, buna bir anlam verememeniz ama bu sürede aslında bu hafta buna anlam vermeniz diyebilirim ki hani sizin iki bin yirmi üçte böyle hayıflanmalarınız niye böyle oldu, neden böyle oldu, ben insanlara gereken yardımı işte gösterdim, iyiliği davrandım şeklinde ama karma bozulmuş, geçmişte yapılan bir kötülüğün eserini artık kabul etmek zorunda kalacaksınız ve artık kötü karmayı kırmak için, ileride de o karmanın cezasını çekmemek için bir şekilde daha sakin, daha içinize dönük, efendim söyleyeyim biraz daha böyle kaderi iyiye doğru değiştirmeye çabalayacaksınız. Bazen ani çıkışlarınız olabilir. Karmanız size sizden öç alacak almış da olabilir. Siz bunun belki geçen sene anlamadınız ama bu hafta onunla ilgili artık bir idrak seviyesine ulaşabilirsiniz. Karmam niye bozuldu? Neden? Çünkü geçmişte sen birine bir şey yapmışsın. Ya da bir şekilde birinin e, sana verdiği bir sırrı ifşa etmişsin. Ya da bir şekilde e, kötü niyetler beslemişsin. Muhakkak yani e, iyi bir yaptıysan iyi gelecektir. Bir şekilde kötü yaptıysan kötü karma önüne de gelecektir. Siz de bu karmanın zincirini bozmak için aslında çaba göstereceksiniz. on ikinci ev zihinsel anlamda bir uyanış yaşayacaksınız. Kendi zihinsel hapishanenizden çıkmak için aslında kabuğunuzu kırmaya da çalışacaksınız. Aydınlanma yaşayacaksınız. Evet, her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Yaratıcının yaratmış olduğu, evrende var olan en güzel enerjileri hayatınıza çekmeyi asla ihmal etmeyin. Olumlu ve pozitif olursanız her işiniz yolunda gider. O yüzden negatif olan hiçbir şeyi de hayatınıza kabul etmeyiniz. Her zaman söylemeye de yine devam ediyoruz. Artık ezberledik değil mi? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bu hafta kader değişme haftası olacak sizin için. O yüzden şansınızı yaratabileceğiniz durumları keşfetmeniz dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla Namaste.